Let me tell you something you already know.
Sağlık asla güç kadar önemli değildir. Şimdi ben kalp pili taktırırsam belki gücüm artabilebilir yani.
Hatta böyle turbo beslemeli motor falan böyle ekleyerek.
Geldi mi? Kaç dakika oldu, atayım mı? At. Ağırlıkları biraz yavaş bırakabilir misin? Biraz yavaş bırakabilir.
Kanka bu grip ne?
Bu ne yapıyor? Lan! El kaldı böyle. Oğlum açıl. Açılmıyor mu lan? Açılmıyor lan. Oğlum bir şey yap. Aslan.
8 hafta kaldı büyük yarışmaya.
Aynen, büyük abi büyük yarışma 8 hafta.
Benim
NutriKing ürünlerini emin15 kodu ile %15 indirimle alabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.